Hac ön kaydı yaptıktan sonra karşılıklı rıza ile kura birlikteliği talep ederek bir yakınıyla ya da arkadaşıyla birlikte gitmek isteyenlerin katsayısı nasıl hesaplanır? Bu konuyu bir örnek üzerinde anlatalım. 2014 yılında hac için ön kayıt yaptıran ve aralıksız kaydı devam eden kişinin kura sisteminde ismi 12 çarpı 12 eşittir 144 kez bulunur. Bu kişinin 2018 yılından kura birlikteliği yaparak yanına aldığı yakınının ismi aralıksız kayıt yenilemeye devam ettiği takdirde 8 çarpı 8 eşittir 64'tür. Her ikisinin isminin kurada bulunma sayısı toplamda 144 artı 64 eşittir 208'dir. Bu sayı ikiye bölündüğünde ise katsayı 104 olur. Bu durumda önceden kayıt olanın katsayısı düşer ancak sonradan kayıt olanın katsayısı yükselir.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.